Merhaba arkadaşlar. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizde en son chat sayfasında şekillendirmeleri yapmıştık hatırlarsanız. Chat sayfasındaki şekillendirmelerde şimdi açmayayım da çünkü oradaki kullanıcıları sildim. Giriş yapamayacağız muhtemelen. Chat sayfasında hatırlarsanız bir önceki videonun sonuna gelip kontrol edebilirsiniz. Chat sayfasında kullanıcıları sol tarafta bir araya getiriyorduk. Kullanıcıları arama işlemi yapıyorduk. Ben buradakileri hızlıca deneyebilmek için, en azından veri tabanından gelsin onları bir deneyelim istemek için, yani bunu gerçekleştirebilmek için register işlemini burada API'mize yerleştirdim. Register işleminde aslında şöyle hemen göstereyim. Auth controller içerisine arkadaşlar, şöyle auth controller içerisine register adında bir tane metot ekledik aslında. Bir tane endpoint ekledik. Şurada register adında bir endpoint ekledik. Bunun aslında user controller'dan çok da bir farkı yok. Yani user controller'da gördüğünüz gibi şurada yeni bir tane user create yaparken yaptığımızın aynısı aslında. Neden böyle bir şey yapma gereği duydum? Çünkü burası authorize ile aslında güvenlik altına alınıyor. Yani güven altına alınıyor. Authorize olmamış herhangi birinin burada herhangi bir şekilde user create etmesi mümkün değil. Burada olması mantıklı mı? Aslında admin için, hani admin tarafından belki bir user oluşturulacaksa, create edilecekse bu işlem burada mantıklı olabilir. Onun dışında herhangi bir mantığı yok ama biz kullanıcılar register olsun diye bir tane endpoint'e ihtiyacımız olacak en nihayetinde. Hatta burada farklı kontroller de gerçekleştirilebilir. Örneğin kullanıcı var mı yok mu? Yani kullanıcı adıyla, bu kullanıcı adıyla herhangi bir işlem gerçekleştirilmiş mi, kaydedilmiş mi gibi kontroller gerçekleştirilebilir. Burası özelleştirilebilir ama ben hızlıca burada bir kullanıcı oluşturabilmek için bunu oluşturdum. Sonra bunu yeni bir branch'e aldım. Register eklendi adındaki branch'e aldım. Tabii ki main ile aynı arkadaşlar. Artık main tarafına bunu da güncellemiş oldum. Merge etmiş oldum yani. Main ile bir merge işlemi de gerçekleştirdim. Main'deki kodlar ile şu an register eklendi isimdeki kodlar aynı olacak. Şimdi buraya aslında bize bazı bilgiler getirsin istiyoruz. Tabii bu arkadaş çalışmıyor sanırım. Bir problemi var. Tıkladığımda buraya götürmüyor. User create modelimizin içerisinde username, password gibi bilgilerin yanında bir de full name gibi bilgiler var. O bilgileri buraya taşıyacağız. Şöyle bir çalıştıralım. Ayağa kalksın bizim chat app'imiz, web API tarafımız. Tabii launch edemedi. Bakın, activating the Microsoft Launch gibi gibi. Bir extension güncellemesinden sonra oldu sanırım.
Docker'ımızın ayakta olduğundan emin olalım ve bir VS Code'umuzu bir kapatıp tekrardan açalım isterseniz. Şuradan chat app dersem bakalım açılacak mı? Böyle küçültelim sizin için. User create model. Bakın username, password, email ve full name'i kullanıcıdan talep edeceğiz. Kullanıcıdan talep ettiğimiz bu arkadaşı gireceğiz. Bakalım. Chat app web olması lazımdı projemiz. En son bakalım. Evet, 12FE chat ekranlarının hazırlanması demişiz. İsterseniz şurada ana sayfada bir register butonu koyduğumuzu hatırlıyorum. Burada bir yerde. Evet, linki koymuşuz. Güzel. Bu linkle yönlendirme yapacağız. Aslında şunu da bir link olarak da kullanabiliriz. Şimdilik kalsın böyle. Yeni bir branch oluşturacağım ki siz o branch'teki farklılıkları görebilirsiniz diye. 12'den türesin. 13 frontend register işlemleri diyelim. Yeni bir tane branch oluşturdum. Şimdi bu branch'in içerisine link diyeceğim. Bakın next içerisinden geliyor. Link register register diyeceğiz. Güzel. Bu arkadaşı bir çalıştıralım bakalım her şey yolunda mı? Npm run dev diyelim. Evet. 3000 3000'den hemen ayağa kaldırdığımız arkadaşımızı bir görelim. Şimdi kullanıcıyı sildiğimi hatırlıyorum. O yüzden giriş yapamayacağım. Muhtemelen aggregate error diye gibisinden bir şey getirdi. Çünkü böyle bir kullanıcı arkada yok. Register dediğimde, bakın register'a tıkladığımda register sayfasını oluşturmaya başlayacağız. Peki login'den çok farklı olsun istemiyorum aslında. Burada da yine bir form oluşturacağım. Bu arkadaşı hemen bir kopyalıyorum. Kopyalayamadım. Seçemedim çünkü. Evet, kopyaladım. Şimdi bize yeni bir tane şurada app'in altında register adında klasör açıyorum ki routing'i buna göre ayarlasın. İçerisinde de page JS ya da JSX şeklinde bir şey yapabilirim. Güzel. Bundan sonra da export const diyerek artık hemen export default const, const demeyelim, function. Sonuçta function oluşturuyoruz. Bir register oluşturacağız. Yani şu şeyi de kapatmak istiyorum arkadaşlar. İzninizle Copilot'ımı kapatalım. Fazla müdahale ediyor. Şu an istemiyorum. Page dedim. İsminin çok bir önemi yok bu arkadaşımızın. Ardından return diyeceğim. Bize bir form döndürsün istiyorum. Evet. Şu şekilde hemen yapıştırdım. Bu login ile birebir aynıydı hatırlarsanız. Yine aslında en tepede bir use client kullanacağım. Burası backend çalışsın istemiyorum. Çok da ihtiyacım yok. Ardından tabii ki şu grid'di, diğer kısımlarda bunları ne yapmamız lazım? Eklememiz lazım. Şu son arkadaşı şöyle silersem ve seçersem Ekler diye umuyordum ama maalesef eklemedi. Sayfamıza gelirsem hata olduğunu görüyorum. Bakın, register tarafında hata, handle submit gibi şeyleri kabul etmiyor. Çünkü böyle bir şey yok henüz. Güzel. Şu grid'i falan eklemem lazım. Grid'i eklemek gerekiyor. Yukarıda using'leri ekleyelim. Peki biz import olarak ekleyelim. Şöyle grid da grid diyelim. From diğer arkadaştan, yani chat sayfasından da kopyalayıp getirebilirsiniz. Öyle uzun uzun uğraşmak istemiyorsanız bunu da getirip buraya yapıştırabilirsiniz. Yapıştırdım. Yoluma devam edeceğim. Şimdi şuna grid diyeceğim yine. Artık grid ismiyle bunu anıyoruz. Onun dışında nelerimiz vardı? Text field'ımız falan var. Bakın, mui material'dan geliyor. Text field'larımız geliyor. Error diye bir şeye ihtiyacımız var. Bu bir state, hemen oluşturalım isterseniz. Const error set error, şöyle bir use state yine React'ten geliyor. Burası null olabilir ya da boş geçilebilir. Sonuçta string olarak uğraşacağız, yani boş bir string olabilir. Hemen ardından şimdi success olayını da değerlendireceğiz. Şimdilik hemen şöyle set success state'imizi koyalım. Çünkü kayıt başarılıysa kullanıcıyı da bilgilendirmemiz lazım. Sadece login'de böyle bir error işlemi vardı. Peki başka neye ihtiyacımız var? Error'ı buraya yazdık. Handle alert, handle şurada handle submit'imizi de buraya function olarak koyalım. Function handle submit şimdilik şöyle bir kalsın. Formumuz submit olduğunda bizi aslında karşı tarafa gönderecek. Buradaki verileri karşı tarafa gönderecek. Karşıdan kastım aslında backend tarafına. Yine Next.js'in backend tarafına göndereceğiz ki buradaki form verilerini oraya göndereceğiz ki kendisi güvenlik anlamında bize RFC token oluştursun şeklinde. Peki chat app biraz RF token diye geçiyor hatırlarsanız. Chat app register page diyelim bunun adına. Güzel. Burada düzenlemeler yapacağız. Eksik olan birkaç şeyimiz daha var. Sanırım button'ımız yok, butonumuz yok, neyimiz yok, link yokmuş. Linki de ekleyelim. Şimdi linki Material UI'nin linki de var arkadaşlar. Onu da ekleyebilirsiniz. Güzel. Chat app register page. Sonra login değil register diyeceğiz şu arkadaşlar. Login değil register diyeceğiz. Güzel. Burada da register butonu çıkıyor artık. Username, password. Birkaç şeye daha ihtiyacımız var, değil mi? Yani şurada mesela password'un bir tekrarına ihtiyacımız var. Şöyle bir password tekrarı oluşturalım istiyorum. Label'ında password again yazalım. Type'ımız password. Password again diyelim. Güzel. Böyle bir password again'imiz çıksın. Sonra şurada bir email ve full name alacağız. Email ve full name alacağız. Şuradaki username gibi arkadaşlar. Aynısı. Kopyala yapıştırla buraya devam ediyorum. Buna email diyeceğim ama Type'ında email yapalım ki bize ekstra bir validation sağlasın. Label'ına da email diyorum. Bir tane daha yapıştırdım. Buna da full name diyeceğim arkadaşlar. Full name. Label'ına da full name diyorum. Nasıl dediğimin çok bir önemi yok label tarafında. Güzel. Username, email, full name, password, password again. Bunların hepsini ayarlamış oldum. Peki artık bizim aşağıda bir loginimiz vardı hatırlarsanız. Yani şuradaki register'ımız. Register'a tıkladığım zaman buradaki bilgileri alacak. Şurada submit butonunda handle submit'te bu işlemi gerçekleştirecek. Peki handle submit'te neler yapacağız? Öncelikle prevent default diyelim. E nokta prevent default şeklinde yazalım ki eski ayarlarını, yani formumuz refresh olmasın istiyorum bunun için. Const username, şuradan bilgileri toplamaya başlayalım. E nokta current target nokta username nokta value diyeceğiz. Yani username name'ine sahip arkadaşımızın içerisindeki value'yu alacağız. Sonra email, sonra full name gibi gibi hepsini teker teker kontrol edeceğiz. Const password diyeceğiz. E nokta current target S'si büyük password nokta value diyorum. Yine const nokta password again. Bunu da burada bir kontrol edebiliriz. Current target, yani passwordleri doğru girmiş mi diye. İkisi birbiriyle eşleşiyor mu diye hemen bir işlem yapabilirim. E-mailimizi alalım. Current target nokta email nokta value const nokta full name e nokta current target nokta full name nokta value. Tabii bunları Yup gibi herhangi bir validation tekniğiyle de yapabilirsiniz. Sonuçta use client kullanıyoruz. React'in bütün nimetlerini burada da kullanabiliriz. İlgili linki size yine yukarıda üst tarafta paylaşırım. Oradan React eğitimleri arasında Yup'un kullanımı, form validation'ların kullanımı orada anlatmıştık. Buradan da kullanabilirsiniz. Öncelikle set error, şu set error'ü bir boşaltıyorum içerisinde. Eğer içeride herhangi bir hata varsa boşalsın çünkü ard arda denemeler yapacağız en nihayetinde. Sonrasında isterseniz şöyle çok basit passwordleri bir kontrol edelim doğru mu değil mi diye. Eğer birbirinden farklıysa set error diyelim. Passwords are not the same diyebiliriz. Sonra return demeyi unutmayalım ki burada işi kessin, işlemi bitirsin. Şimdi ise artık bunu backend tarafına, yani Next.js'imizin backend tarafına paslayacağız arkadaşlar. Next.js'imizin backend tarafına paslayabilmemiz için bunu yine bir fetch ile ne yapıyoruz? Karşı tarafa gönderme işlemi gerçekleştiriyorum. API/users henüz yok. Benim burada app'in altında aynı API'de olduğu gibi, hatta API'nin altına yerleştireceğiz. Bunun altına bir tane API users ekleyeceğim. Sonra yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir metodumuzun post Olduğunu söyleyeceğiz. Header'larımızın arasına mesela şeyi girmemiz lazım. Şurada content type application JSON diyorum. Güzel. Burada tabii ki authorize işlemi gerçekleşmediği için onu da koymuyorum. İçeride authorize'ları da koyuyordum hatırlarsanız. Body'de ise artık şu username, password, email ve full name değerlerini göndereceğim. Body tarafında bunları gerçekleştireceğim. Şimdi bu işlem gerçekleştikten sonra her şey yolunda gidiyorsa şöyle bir response'a bir bakacağım. Response dedikten sonra return response.json, karşıdan gelen sonucu, yani karşıdan kastım yine bizim Next.js'teki API'nin altına yazacağım arkadaşı. Bir JSON'a dönüştürsün. Hemen ardından bir daha gelen datayı şurada bir işleyelim arkadaşlar. Burada Axios da kullanabilirsiniz tabii ki. Çünkü Axios biraz daha kullanımı daha kolay. Kullanabilirsiniz. Size kalmış. Set success diyorum. Success'ı burada bir sıfırlıyorum öncelikle. Eğer set success daha önceden kaldıysa bunu bir sıfırlasın diyorum. Data nokta status code. Şimdi bu data neyi temsil ediyor? Aslında bizim şurada backend tarafında register tarafından bize döndürülen şu arkadaşımız. Bakın, status code data new user'ı bize gönderecek. Mesajı bize söyleyecek. Status kodu da burada söyleyecek. Burada bir exception control de yapabilirdik. Yani diyebilirdik ki bu kullanıcı varsa return modelinin içerisinde bu kullanıcı var deyip karşı taraftan da böyle bir kullanıcı var gibisinden bütün işlemlerimizi yine gerçekleştirebiliriz, gayet normal. Buraya da bir tane breakpoint koydum. Şu an web API'miz çalışmıyor gibi duruyor. Hemen çalıştıralım. Problem olmuştu, evet, hatırladım. Şimdi bir çalıştıralım, bir de breakpoint koyduk. Web API'miz ayakta. Auth login ve auth register burada. Her şey ayakta duruyor. Şimdi buradan 201 sonucu dönerse eğer 201 sonucunu ben buradaki arkadaştan yakalayacağım. Yani şuradan response'un içerisinde gelecek. Henüz tabii ki ben bunu direkt web API'ye göndermiyorum. Bakın, buna dikkat edin. Burası çok önemlidir. Ben nereye gönderiyorum? Next.js'imizin, şöyle hemen göstereyim. API'nin içerisinde birazdan register adında bir klasör açacağım. İçerisinde de route adında bir tane dosya koyacağım. Onun içerisinde post metodumu yazacağım arkadaşlar. Yani bu bilgiyi şuraya göndereceğim. Pardon. Bu bilgiyi şuraya göndereceğim. Buradaki bilgilerin hepsini API'nin içerisindeki users klasörüne göndereceğim. Peki, yeri gelmişken hemen API'nin içerisine users koydum. Sonrasında da bir tane dosya atıyorum. Ne diyeceğim buna da? Route.js. Aynı şuradaki nextauth'ta olduğu gibi. Bakın, auth'un altındaki nextauth'ta olduğu gibi. Burada da users'ın altına bunu ekleyeceğim ve post metodumu yazacağım. Burayı bir tamamlayalım. Şuradaki data status code işlemimiz gerçekleştikten sonra Status kodumuz bize 201 olarak dönerse her şey yerinde, başarılıdır diyeceğiz. Set success olayını da user registered successfully dedim. Güzel. Buradaki işlemlerim bunlar. Şimdi artık bu kısma geçebilirim. Bu kısımda da şuraya bir post gireceğiz. Sadece export async function post diyeceğim. Bir request'imiz var. Bu request'in içerisinden alacağız bütün bilgileri. Yani const username, password, email ve full name, N'si büyük edin. Await diyeceğim. Asenkron bir operasyon. Sonuçta backend tarafında çalışıyoruz. Bunların hepsini async yapabiliriz. İsterseniz, bu bilgileri görmek isterseniz console.log ile işlemlerime devam edebilirim. Böyle kalsın. Console log yazmayacağım ben. Gerek yok. Breakpoint koyup de kontrol edebiliriz her şey yerinde geliyor mu diye. Şimdi buradan da bu bilgileri web API'ma paslayacağım. Yine mantık aynı aslında. Arada yine bir fetch işlemi kullanacağım arkadaşlar. Fetch dedikten sonra yine await olarak yazabilirim. Böyle URL'imizi yazacağız, değil mi? Şimdi URL'imiz bizim, hatırlarsanız şurada environment'ımızın içerisinde vardı. API URL. Bakın burada. Bunu nasıl alıyorduk buradan? Dolar işareti process environment nokta API URL olarak alıyorduk. Hemen ardından bakın, bu URL bize API'yi kadar getiriyor. Sonrasında biz buna auth/register diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Şimdi post işlemi gerçekleştiriyorum. Get yaparken şuradaki yapılandırmayı yapmama gerek yok aslında. Ama post işlemi gerçekleştireceğim. Post dedikten sonra headers'larımız arasına yine content type, yani web API tarafıma nasıl gönderiyorsam buraya da aynı şekilde gönderiyorum. Hocam, neden iki iş yapıyoruz? Neden iki iş yapıyoruz? Çünkü şuradaki URL'imizin açığa çıkmasını istemeyebiliriz arkadaşlar. Şuradaki URL'i client tarafında görünsün istemeyebiliriz. Client tarafında görmemek buradaki web API'mizi korumak için iyi bir yöntemdir aslında. O yüzden bunu oradan saklıyoruz. Bu iyi bir yöntem olabilir en azından. Body tarafında JSON stringify dedik. Ardından username, password, email, full name. Bunları gönderdik. Güzel. Şimdi bunu bir response ile aldık. Sonra dedik ki eğer response nokta status 200'den farklıysa, biri fazla, throw new error failed to register user dedim. Güzel. Const response data. Bakın, hep aynı şeyleri yapıyorum. Response nokta JSON. Bunu yine JSON'a dönüştürsün. Eğer yine aynı şeyi söyleyeceğim. Response data nokta status code yine web API tarafımızdan gelen sonuç ise, şimdi geriye bir JSON döndüreceğim. JSON döndürürken şunu yapıyoruz arkadaşlar. Next response diye bir nesnemiz var. Bunu importlarla ekleyeceğiz. Next response request'i de ekleyebilirim aynı zamanda. Şunun tipi zaten next request'tir, şu arkadaşımızın tipi.
TypeScript ile çalışıyor olsaydık bunun tipine next request diyecektik. Response'u da yanına yazıp bu arkadaşımız next response'dur diyecektik. Ama biz TypeScript ile çalışmadığımız için, TypeScript tarafında çalışmadığımız için tip belirtmemize gerek yok. Ama şu request'in tipi aslında next request'tir. Eğer TypeScript çalışıyor olsaydık buraya response diyecektik. Yolumuza devam edecektik ama benim yapmak istediğim aslında şurada return dedikten sonra next response'un JSON'ını kullanmak arkadaşlar. Response data. Güzel. Burada da böyle bir web API yapabiliyoruz. Buraya da bir breakpoint koyalım. Bakalım development tarafımız çalışıyor mu? Hemen bir gidelim. Her şey yolunda mı bir görelim. Şimdi veri tabanımız boş olması lazım. Şurada bir register'a gitmeyi deneyelim arkadaşlar. Ha, chat tarafına geldi. Çok ilginç. Bakalım chat tarafında her şey yolunda mı? Şurada siz de böyle buraya geldiyseniz içeride aslında cookie'de bu arkadaşımız olabilir. Bakın, session token hala burada. Bunu sildim. Diğerlerini silmeme gerek yok. Peki ana sayfaya gidiyorum. Gitmeye çalışıyorum. Bu ara 3000'de çalışıyoruz. Evet, bilginiz olsun. Ayrıca bir sonraki derste de eğer unutmazsak yine yukarıda bir logout ya da sign out işlemi gerçekleştiririz. Register'a geldim. Register tarafında şurada username mesela fatih.baytar diyelim. E-mailimiz fatih@fatih.com. Full name'imiz Fatih Baytar diyelim. Password'ümüz 123. Bu password çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bir bakalım. Alertimiz yokmuş. Alerti eklememişiz. O yüzden patladık. Güzel. Hemen alertimizi koyalım. Buradaki page JSX burası, alertimizi yukarı koymamışız. Bunu da koyduk. Başka ne eksiğimiz var ona bir bakalım. Butonu koyduk sanırım. Yukarıdan bir kontrol edelim. Alert, buton, link, text field. Sanırım hepsini ayarladık. Tekrar deniyorum. Fatih.baytar, fatih@fatih.com, Fatih Baytar, 123, 123 4 5 dedim. Evet. Passwords are not same dedi. Güzel. 123 123 diyelim. Register dedim. Bakın öncelikle Next.js'imizin backend tarafına düştük, değil mi? Bakın username'imiz, şöyle bir adım gidelim. Her şey yolundaysa username'imiz, password'ümüz, e-mail'imiz ve full name'imiz geldi. Başarılı bir şekilde geldi. Güzel. Şimdi bunu Web API tarafına paslayacağım. Web API'mizin URL'i burası. Auth register diyor. Gönderelim bakalım. Gönderdim. Bakın şu an Web API tarafına düştük. Web API tarafında e-mailimiz, full name'imiz, password'ümüz, username'imiz hepsi başarılı bir şekilde geldi. Bakalım kullanıcıyı oluşturabiliyor muyuz? Evet, sanırım new user ID'si 19'muş. Şurada görüyoruz. Bakın Şöyle yapabilirsek. Bakın şurası 19. Demek ki içerik kaydetmiş. Güzel. Görmek istiyorsak verileri isterseniz şunu da yapabiliriz. SQL Server tabımızdan şuradan mesela localhost. Buradan da bağlanabilirsiniz ya da Azure Data Studio'yu da kullandık daha önce. Azure Data Studio'yu da görebilirsiniz. Ben buradan görmeyi tercih ediyorum şu an hızlıca görebilmek adına. Her şey okey gibi görünüyor. Güzel. Yolumuza devam edelim. Bunu kapatalım. Don't save dedik. Geriye bir dönsün. Döndükten sonra bakın Next.js'imizin backend tarafındayız. Statüsümüz bize 200 döndü. Güzel. Bu aslında Web API'nin bize döndüğü değer. Yani Web API bize bir sonuç dönüyor arkadaşlar. Şuradaki response nesnesinin statüsünde görüyoruz bunu. 200. Status text'inde de OK görüyoruz. Bunları biz yazmamıza gerek yok. Bu karşı tarafta bir hata olmadığı sürece ya da bir 401 gibi şeyler dönmediği sürece burası bize her zaman 200 döner. Ama bizim asıl ilgilendiğimiz şey response'un içerisindeki şu veriler arkadaşlar. Bakın response data dediğimiz veriler. Bu işte Web API'mizin bize return ettiği kısım. Status kodu 201. Success true. Bunları biz kendimiz şekillendirdik, değil mi? Hatta o kullandığımız new user'ı bile bakın Web API, Next.js tarafımıza çekmiş olduk. Şimdi bunu Page.jsx tarafımıza alacağız. Şu gönderme işlemi burası. İsterseniz şuraya da bir breakpoint koyalım. Yolumuza devam edelim. Bakın breakpoint'e düştü. Data'nın içerisinde ne var? Bakın data'nın içerisinde de yine bize Web API'mizin döndüğü, return ettiği kısım var. 201 şeklinde. Ardından status kodumuz 201. Bunlar eşleştiği için set success'ın içerisini dolduracak. Biz de ön tarafta OK olmasını bekliyoruz. Değil mi? Nerede success'ımız? Success'ımızı yazmayı unutmuşuz. Güzel. Hemen onu da yazalım. Success tarafında yazalım. Nereye yazalım? Şurada alertimiz var. Alert'in benzeri olacak bu arkadaşımız da. Butonun üstünde olsun. Bunu success diye değiştirelim. Şunun tipini, severity'sini artık bakın error, info, success, warning herhangi birini yapabiliyormuşuz. Success dedim. Ama success'ın içerisindeki değeri bana göstersin istiyorum. Güzel. Aynı alert gibi. Bakın kaydettiğim anda da hemen getirdi. Güzel. Kullanıcı kaydını böylece başarılı bir şekilde yapmış olduk. Hatta her şey yolundaysa kullanıcıyı login'e bile ne yapabiliriz? Gönderebiliriz. Gayet basit o da. Set success'ı yaptıktan sonra location href öyle bir şey de yapabiliriz. Güzel. Ben sadece kaydediyorum. Bizi buraya göndersin İstemeyeceğim şu an için. Peki girmeyi deneyebiliriz artık bundan sonra. Birkaç tane test kullanıcısı oluşturacağız. Amacım buydu zaten. Chat kısmına girdikten sonra kullanıcı arayabileyim istiyorum. Bunlardan aramalar yapacağım. Tabii arama işlemini arkada henüz Web API tarafında şekillendirmedim. Bir sonraki videoda hem onu şekillendirip hem de yolumuza arama işlemiyle devam edeceğiz. Artık Web API tarafından gelsin. Yani veri tabanından kullanıcılar gelsin istiyorum. Orada çok fazla dump veriyle, öyle JSON verisiyle uğraşmak istemiyorum. Veri tabanından gelsin, en nihayetinde kodlayacağız. Oradan kullanıcı ve gruplar için de aynı şeyi yapacağız ama grup işlemini içeride yapacağız. Yani kullanıcı kendisi oluşturacak bir grup. Grup oluşturma işlemini içeride yapacağız. Belki bir sonraki adımımız da bu olabilir. Bir grup oluşturma. Bir de sign out işlemini yapacağız. Yani çıkış işlemini yapacağız ki buraya kadar gelebilelim. Yani yine nextauth'un sign out'unu kullanacağız. Onu da bir sonraki videoda ekleyeceğiz. Bu arada teşekkür ediyorum destek olan arkadaşlara. Gerçekten seviniyorum böyle şeyleri gördüğümde. Seriyi bitireceğim, merak etmeyin. Hiçbir şekilde seriler bizde şey kalmaz, eksik kalmaz. Biraz yavaş gidebiliyoruz işlerden dolayı tabii ki ama seriyi bitireceğim, emin olabilirsiniz. React Native taraflarına da geçeceğiz. Chat taraflarımız biraz zaman alacak. O taraflarla da uğraşacağız tabii ki. Destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız yeniliklerden haberdar olmak için abone olun arkadaşlar. Zil sesini de açın ki sürekli hani yayınladığımızda, yeni video yayınladığımızda size bildirim gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.